Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. A yüz birin televizyonlarını inceledik. Sıra BİM'e geldi arkadaşlar. on bir Ekim iki bin yirmi dörtte BİM'de televizyon yağmuru var. Evet arkadaşlar, BİM'de televizyon yağmuru ve indirimlerle devam ediyor. üç Ekim otuz bir Ekim arasında televizyonlarda mükemmel indirimler var. İhtiyacınız doğrultusunda bu ürünlere bakın arkadaşlar. Videoyu detaylı bir şekilde inceleyin. Kartı da A yüz birin televizyonları bırakıyorum arkadaşlar. on Ekim'de A yüz bir, on bir Ekim'de BİM televizyon yağmuruna başlıyor arkadaşlar. Notumuzu şimdiden söyleyelim. BİM'in televizyonları bir haftada değil arkadaşlar. Ekim otuz bir Ekim'in sonuna kadar, Ekim ayının sonuna kadar arkadaşlar devam edecek. Hemen detaylara birlikte bakalım. altmış beş inç Dijitsu T V'miz yüzde on indirimde on beş bin dört yüz doksan lira. elli sekiz inç Dijitsu T V'miz yüzde altı indirimde on üç bin dokuz yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Ürünler iki yıl garantide olacak ve Dijitsu kalitesiyle olacak arkadaşlar. elli sekiz inç televizyonumuz yüzde beş indirimde on yedi bin dokuz yüz yetmiş beş lira. elli beş inç televizyonumuz yüzde on bir indirimde arkadaşlar on beş bin dokuz yüz yetmiş beş lira. İki ürün yüz otuz dokuz santim ve yüz kırk yedi santim T L C kalitesiyle iki yıl garantiyle birlikte arkadaşlar BİM'de olacak. elli beş inç Senna televizyonumuz yüzde on beş indirimde on bin dokuz yüz yetmiş beş lira. elli beş inç Senna televizyonumuz on bin dokuz yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Bu da yüzde on beş indirimde. İkisi de elli beş inç, elli beş inç arkadaşlar. Bir tanesi Ultra H D Google T V, bir tanesi arkadaşlar Framelens Google T V arkadaşlar. Onlara bakın, ihtiyacınız doğrultusunda almanıza fayda var arkadaşlar. Hemen devam edelim hızımızı kaybetmeden. elli beş inç Dijitsu Ultra H D Google T V yüzde on beş indirimde on bin dokuz yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Ekim ayının sonuna doğru bu ürünler BİM'de olacak. Hemen devam ediyoruz. Dijitsu kırk üç inç televizyonumuz beş bin dokuz yüz yetmiş beş lira. yüzde yedi indirim var arkadaşlar bu üründe. Yeniden Dijitsu, Dijitsu diyoruz. otuz iki inç televizyonumuz yüzde on bir indirimde üç bin yedi yüz doksan lira arkadaşlar. Senna otuz iki inç televizyonumuz üç bin yedi yüz doksan, yüzde dokuz indirimde. Yeniden Senna otuz iki inç Android on üç Smart T V yüzde on indirimde dört bin iki yüz doksan lira arkadaşlar.
Dijitsu otuz iki inç televizyonumuz Android T V yüzde altı indirimde dört bin iki yüz doksan lira. Tele- Ve son televizyonumuza geldik. elli beş inç Dijitsu televizyonumuz yüzde on beş indirimde on bin dokuz yüz yetmiş üç lira arkadaşlar. Kırtasiye T V beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Topluluk sayfamızda görüşmek üzere arkadaşlar.